Ulti. Ulti. Şşş. Wow. Wow. Gece sokaklar sessiz, aç köpekler gezer. Dumanla karışır nefret, gözlerimiz eser. Sistemi kemirdik, çene kemiği dayandı. Yalanla, yalanla büyüdük, hakikat bizi haramdı. Dertler sırtımda çuval umutlar, umutlar hep kaçak. Dost dedik ısırdı. Kimin ne açacağına bak, bak bak. Sokakta adalet yok, sadece içgüdü var. Ya sürüye katılırsın ya da yırtıcı kal. Aç köpek olur geceye. Aç köpek olur geceye. Yalnızlık da yorulmuş heceye. Bu hayat bize tok değil. Ya havlarsın ya da avcı yok değil. Sırtımızda iz var, her biri bir ısırık. Saadeta, sadakat, masal oldu. Herkes tetikte bir ısırık. Yalancı cennetlere büyüdü sokaklar. Hır, hayaller, cesaret, çevremizde dolaşan bakışlar. Çıkar dostluk kurallarında sürücüyüz biz, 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 baba kral. Ama hala yürek var, unuturma bizi. Karanlıkta parlayan tek gerçek öfkemiz. Yıkmak için doğurdu kuralları değil köleliği. Aç köpekler olur geceye, yalnızlık yorulmuş heceye. Bu hayat bize tok değil baba bebeğim. Ya avlarsın ya da avcı yok değil. Yok değil. Yok değil. Aç köpekler olur geceye, yalnızlık da yormuş heceye. Bu hayat bize çok tok değil. Ya avlarsın ya da avcı yok değil. Aç köpekler olur geceye, yalnızlıkla yorulmuş heceye. Bu hayat bize tok değil. Ya avlarsın ya da avcı yok. Yok değil. Wow. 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 Wow.
Lan. Aç köpekler olur geceye, yalnızlıkla yorulmuş heceye. U U ULTİ E, U ULTİ E, duygusuz söyleme lan. E, bitir bakayım lan şu müziği. Hı? Güzel. ULTİ.